Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube'da kısa videolara hatırlattığım Grimm masallarından Kırmızı Başlıklı Kızı şimdi size okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Kırmızı Başlıklı Kız. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ülkelerin birinde ormanın kıyısında bir kulübe varmış. Bu kulübede küçük tatlı bir kız yaşarmış. Onu herkes çok severmiş. Ama hiç kimse onu büyük annesi kadar sevemezmiş. Büyük anne ise ormanın içlerinde bir kulübede yaşarmış. Büyük anne kulübesinde hep onu düşürürmüş. Bir defasında ona kırmızı kadifeden yapılmış çok cici bir şık bir şapka göndermiş. Küçük kızın gönderdiği bir kat güzelliği ve güvenilirliği bir kat daha artmış. O da başka şapka giymek istemiyor, hep onu giyiyormuş. Evin önünde çayırlarla şarkı söyleyerek kırmızı başlıklı şapkasıyla geziyormuş. Bir gün annesi ona demiş ki, gel bakalım kırmızı şapkalı kız, bir sepetin içine bir şişe süt ve biraz da pasta koydum. Onları büyük annene bir şişe süt, onları büyük annene götür. Çünkü o hasta ve güçsüz. Belki seni görerek ve bunlardan beslenerek kendine gelir. Bak bu defa dediklerimi unutma. Giderken sakın yoldan ayrılma. Yollarda oyalanma. Bunlara çok dikkat et. Sepetini düşürme. Eğer dediklerimi yaparsan sonunu sen düşün. Biliyorsun orman vahşi yaratıklarla dolu. Büyük anneni gör, selamlarımızı ilet. Onu bizim için de öp. Kırmızı şapkalı kız, peki anneciğim, her şeyi doğru yapacağım diyerek söz verip yola koyulmuş. Büyük anne ormanın içinde köyden yarım saat uzaklıkta bir evde oturuyormuş. Kırmızı şapkalı kız evden çıkıp yola düşmüş. Ormanda şarkılarla ilerlerken birden bir kurt ile karşılaşmış. Kurt, günaydın kırmızı şapkalı kız, böyle erken erken nereye gidiyorsun diye sormuş. Kırmızı şapkalı kızı ormanda kurtla karşılaşacağını hiç düşünmüyormuş.
Düşünmeden büyük annem hasta, onun güçlenmesi için süt ve pasta götürüyorum demiş. Kurt nerede oturuyor büyük annen diye sormuş. Buradan 15 dakika kadar uzaklıkta 3 meşe ağacının yanındaki evde oturuyor diye yanıtlamış kırmızı şapkalı kız. Ya öyle mi diye başını anlamlı sallamış kurt. Bir yandan da içinden bu küçük güzel şey de güzel yenir diye geçirmiş. Ama kurt bir an düşünmüş, acele etmeyeyim demiş. Kendi kendine ikisini birden yakalamak daha güzel olur diye düşünüyormuş. Kurt kırmızı şapkalı kızın yanında bir süre sessizce durduktan sonra kırmızı şapkalı kız etraftaki şu güzel çiçeklere bak, yaprakların yeşilliğini sev, kuşların şarkılarını dinle, okula gider gibi yürü demiş. Kırmızı şapkalı kız etrafına bakmış. Ormanın içi neşeyle renkleniyormuş. Güneş ışıkları ağaçların dalları arasında aşağıya altın çubuklar gibi iniyor. Etrafı bin bir renkli çiçeklerle süslüyormuş. Kırmızı şapkalı kız bu çiçeklerin adı ne acaba diye düşünmüş. Neyse, çok güzel gözüküyorlar. Büyük anneme biraz toplayayım. Götürürsem çok sevinir diye düşünmüş. Hemen yoldan ayrılarak şarkı söylemeye başlamış. Ardından etraftaki sarı mor renkli çiçeklerden toplamaya başlamış. Karnı çok acıkmış olan kurt büyük annenin evinin önüne gelmiş. Kapının tokmağını tak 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 diye birkaç kez vurmuş. İçeriden yaşlıca bir ses kim o diye seslenmiş. Kurt ise sesini inceltip benim kırmızı şapkalı kız, sana biraz süt ve pasta getirdim demiş. Büyük anne de kapının mandalına bas yavrum diye karşılık vermiş. Kurt kapının mandalına basarak içeri girip bir sıçrayışta büyük annenin yatağına gelmiş. Ve kocaman ağzını açıp büyük anneyi bir yudumda yutmuş. Yutmuş ama karnı doymamış, kızı da yemek istemiş. Büyük annenin elbiselerinden birini giyip başına da başlığını takarak yatağa gitmiş. Bu arada kırmızı şapkalı kız bir kucak dolusu çiçeklerle tekrar yola çıkıp geç kalma kaygısıyla çabuk çabuk büyükannenin evine doğru yürümüş. Eve gelen kırmızı şapkalı kız evin kapısının açık olmasına çok şaşırmış. İçeride bir şeyler olduğunu düşünerek hemen odaya girmiş. Yavaşça yatağa yaklaşmış. Büyükanne yatağın içinde tuhaf gözüküyormuş. Kırmızı şapkalı kız sormuş. "Ay büyükanne, neyin var? Bu kulakların neden bu kadar büyük?" Büyükanne kılığına giren kurt, "Ay, daha iyi işiteyim diye" cevaplamış. "Ay büyükanne, senin gözlerin ne kadar büyük." "Seni daha iyi görebileyim diye yavrucuğum." "Ay büyükanne, ne kadar da büyük ellerin var." "Seni daha iyi tutayım diye. Fakat neden bu kadar uzun ve kocaman bir ağzın var?" "Seni daha iyi yiyebilmek için" diye cevaplayan kurt hemen yataktan fırlayarak kırmızı şapkalı kızı yutmuş. Kurdun karnı doyunca üstüne bir ağırlık çökmüş. Yeniden acıkıncaya kadar burada dinleneyim diye düşünmüş. Kendini tekrar yatağa bırakarak camları titreten bir horultuyla uyumuş. Bu arada komşu köyden tanıdık bir avcının evin yanında geçiyormuş. Arada bir yaşlı kadına hatırını sorar, onu saygıyla selamlarmış. Kulübenin yanına geldiğinde yaşlı kadın bu kadar yüksek sesle horlamasını tuhaf karşılamış ve evin içine sinsice girmiş. Bir de ne görsün kurt. Avcı çok şaşırmış. İçimden "Umarım kadını kurtarmak için geç kalmamışımdır" demiş. Avcı sivri bıçağını çıkarıp horul horul uyuyan kurtla saplamış. Onun karnını yarmış. Karnı yarılan kurdun içinden önce kırmızı şapkalı kızı çıkmış. Sonra da büyükanne. Kırmızı şapkalı kız büyükanne ile kurtulduklarına sevinmişler. Avcıya çok teşekkür etmişler. Avcı gidince büyükanne ve kırmızı şapkalı kız ölü kurdun içine taşları doldurmuşlar. O kurdu sürüklemişler ve göle atmışlar. Artık kimseye kötülük edemez demişler.
Hep birlikte oradan ayrılıp kulübeye dönmüşler. Eski günler yine başlamış. Büyük anne, kırmızı şapkalı kız ve anne burada mutlu olmuşlar. Kırmızı şapkalı kız, "Yaşamım boyunca bir daha annemin gösterdiği yoldan ayrılmayacağım" diye söz vermiş. Mutlu ve güzel güzel anlarla birlikte olmuşlar. Sıradaki masalımız arkadaşlar Uyuyan Prenses. Onu da başka bir videoda çekeceğim. Bay bay.